Herkese merhabalar. Bu ay yine heyecan verici bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Doğa ve çocuk psikolojisi üzerine hoş bir sohbet gerçekleştireceğiz. Konuğumuz Özlem olacak. Yine Okullar Doğada projesinde karşımıza çıkan, o zamanlarda hatta P D R öğrencisi olup daha sonrasında bitirip mesleki hayatına başlayan, şu anda da psikolojik danışmanlık üzerine özel bir okulda görevine devam eden çok sevdiğimiz bir arkadaşımız aynı zamanda. Başta da belirttiğim gibi doğa ve çocuk psikolojisi üzerine hoş bir sohbet gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Hoş geldin Özlem diyelim hemen.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın bakalım pandemi sürecinde özellikle?
Evet, iyiyim. Ee, biraz daha tabii pandemi süreciyle birlikte çocuklarda farklı etkileri de görülmeye başladığından ki yetişkinlerde de biraz daha bunun üzerine çalıştığımız bir dönem diyebiliriz.
Hı hı. Başlamadan seni kısaca bir tanıyalım mı? Ben hoş bir tanıtmaya çalıştım ama bir de senden bir kısaca dinleyelim mi?
E, tabii psikolojik danışmanlık rehberlik mezunuyum. Şimdi de Çanakkale'de özel bir okulda okul psikolojik danışmanı olarak çalışıyorum.
Peki o zaman sana ilk sorumuzu hemen şöyle soralım. Doğanın pedagojik tarafta çocuk üzerindeki etkilerinden bize biraz bahsedebilir misin?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi aslında çocuk gelişimi dediğimizde belki bu çok boyutlu olarak ele alınabilecek bir şey. Hani içinde bilişsel, duygusal, sosyal, davranışsal birçok alan var ve bir alandaki gelişim aslında diğerini de etkiliyor ya da bir e, alandaki gelişimdeki gerilik diğerini de yine etkileyebiliyor. Burada aslında doğayla olan ilişkiye bakacak olursak herhalde bir bireyi geliştiren ya da çocuğu geliştiren şey uyaranlara maruz kalıyor olmak ve doğada E, bu uyaranların çeşitliliği aslında muazzam anlamda diyebiliriz. Tabii burada hani uyaranların çeşitliliği çok önemli. Doğa da bu anlamda çok zengin oluyor. E, bir çocuk doğaya çıktığı zaman hem belki o rüzgarın tenini okşuyor olması ya da işte kuşun sesi, baktığımızda yaprağın hışırtısı, yumuşak şeyler, sert şeyler, şekillerin farklılığı çocuğa çok fazla aslında uyaran sunuyor. Bu da gelişimi olumlu anlamda destekliyor. Bu dönemde baktığımızda en çok konuşulan şeylerden biri dikkat eksikliği belki. Birçok anne babanın ağzında bu bir tanı boyutunda olmasa da, yani bir dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu anlamında olmasa da işte çocuğumun dikkati çabuk dağılıyor, dikkat dağınıklığı var, dikkat eksikliği var diyebiliyorlar. Bunu belki de önceki yıllara göre daha çok duyuyoruz diye düşünüyorum. Bunun önemli etkilerinden biri de aslında çocuğun doğadan uzaklaşıp biraz daha evde, ekranın başında kalıyor olması.
Teknolojik faktörler mi o zaman?
Evet, teknolojik faktörler. Yapılan araştırmalar da aslında bunu destekliyor. Çocuk ne kadar ekranın başına kalırsa, yani iki duyuya hitap eden bir noktada kaldığında dikkat süresi kısalıyor. Ama doğaya çıktığı zaman çocuğun dikkat düzeyi ve aslında odaklanması biraz daha artmış oluyor. Ve bu anlamda da aslında çocuğun dikkat ve odaklanmasının artması birçok alana da olumlu yansıyor. Bu hem akademik anlamda olumlu yansıyor, hem kurduğu ilişkilerde hem de yaptığı aktivitelerde olumlu olarak yansımalarını görüyoruz. Burada yine baktığımızda çocuğun doğada olması fiziksel aktiviteyi de destekleyen bir nokta ve bu fiziksel aktivite dediğimiz şey de biraz da aslında çocukların birlikte oynuyor olmasını da etkiliyor. Daha fazla işbirliği yapmış oluyorlar ve işbirlikli bir öğrenme ilerliyor.
Yine yaratıcılıklarının arttığını görüyoruz çocukların doğada. Çünkü ilham veren çok fazla şey var aslında. Birçok malzemeyi kullanabiliyorlar. Şimdi biz çocuğu bir evde tuttuğumuz zaman orada karşılaştığı, orada oynadığı oyuncaklar, materyaller çok sınırlı. Ama doğa dediğimizde burada çok daha zengin bir ortam sunuyor aslında bize.
Biraz aslında ebeveynlerin en büyük çekincesi de bence bu galiba. Bunun çok farkında değiller.
Hı hı.
Evde daha fazla alan varmış, çeşitlilik varmış. Hiç yoksa tablet, telefonun açtığı ekstra bir dünya varmış gibi görüyorlar.
Hı hı.
Ama doğaya çıktıklarında sanki orada hiçbir şey yokmuş. Biz ne yaparız şimdi doğada çocukla beraber diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Fakat o değişkenler, uyaranlar oldukça fazla. Benim sormak istediğim şu aslında. Çok fazla ekrana maruz kalan bir jenerasyon doğaya çıktığında bu bocalamayı yaşıyor mu?
Hı hı.
Yani velinin endişesi gerçekleşiyor mu aslında doğaya çıktığında, yoksa adapte olabiliyor mu hemen?
Hı hı. Şöyle adapte olabiliyor ama velinin endişesi aslında çocuğa bulaşıyor. Şimdi kaygı dediğimiz şey bulaşıcı bir şey. Bence anne babalar da burada çok fazla doğada ne yapacaklarını bilmiyorlar. Onlar da belki çok fazla doğayla buluşmuyor. Bu yüzden çocuk doğayla buluşacağı zaman ne yapacağını da bilemiyorlar. Belki doğaya gidiyorken öncesinde bir hazırlık yapmak etkili olabilir. Tabii ki hiçbir fikrimiz yokken haydi biz arabaya atlayalım, bir ormanlık alana gidelim dediklerinde yapabilecekleri şeyler daha sınırlı kalabilir. Ama doğaya gitmeden önce belki biraz hazırlık yapıyor olmak, neler yapabiliriz onlara bakmak. Ya bu anlamda çok zengin. Çünkü doğada her materyali bulabiliriz. Biz materyalle birlikte aslında biraz da o yaratıcılığımızı kullanarak birçok şey yapabiliriz. İşte örnek vermek gerekirse işte duygusal gelişimi desteklemek için işte çocuğu bir ağacın yanına getirdik ve işte ağaca sarılmasını istiyoruz. Sonrasında evet ağacı hisset. Belki bu hissetmeyi çocuk biraz daha soyut algılayabilir. İşte ağaç senden ne kadar büyük? İşte gözlerini kapayıp biraz bunu sorabiliriz. Sence bu ağaçta kaç tane canlı var? Ee, ya da işte bu ağaç yaşlı bir ağaç mı? Bunları sorarak aslında biraz daha bu doğayı hissetmesini de çocuğun sağlayabiliriz.
Biraz felsefesini de sanki yaptırmış oluruz aslında o zaman.
Evet. Hı hı.
Daha felsefi yorumları. Ben de mesela Buğday'la konuşmalarımızda şunları hatırlıyorum. Yani sen şu anda burada ne olmayı arzu ederdin? Bir ağaç diyebilir, bir kaya diyebilir. Seçimini yaptıktan sonra peki bu kaya olsaydın ne hissederdin? Ya da bu ağaç olsaydın ne hissederdin diye yorumlattığın zaman bambaşka bir dünyaya baktığını, hakim olduğunu, analiz edebildiğini görebiliyorsun aslında çocuğun.
Hı hı.
Tabii şimdi sizin okulda muhatap olduğunuz büyük bir kitle de veliler. Belki çocuklardan daha fazla yoğun <laughs> muhatap olduğunuz bir kitle diyebiliriz.
Hı hı.
Veliler size bu konuda geliyorlar mı? Yani doğaya nasıl çıkabiliriz? Doğayla bütünleşmenin bize artıları ne olabilir, ne önerirsiniz diye size danışıyorlar mı bu konuyu?
Hı hı. Şöyle belki doğrudan doğada ne yapabiliriz diye gelmiyorlar ama farklı konularda danıştıklarında aslında doğayı önerebiliyoruz. Bu nasıl oluyor?
Siz yönlendiriyorsunuz.
Evet, biraz daha belki biz yönlendiriyoruz. İşte sınav kaygısı olan bir çocuk ya da biraz daha baktığımızda evde ne yapacağımızı bilemiyoruz. İşte nitelikli zaman geçirelim diyoruz ama çok sınırlı kalıyoruz. Ortak konuşacak bir şey bulamıyoruz dediklerinde aslında biraz daha doğaya yönlendiriyoruz. Doğayla buluşmanın, doğayla temas etmenin hem yetişkinler hem de çocuklar için stresle baş etmede önemli bir aslında araç olduğunu da e, görüyoruz. Neler yapılabilir kısmında da biraz daha dolduruyoruz. Yani hep konuşulan işte çocuklarla nitelikli zaman geçirin. İşte bunun altını doldurmak için aslında doğa yine bu anlamda zengin bir yelpaze sunuyor velilere, anne babalara. Burada da aslında doğaya çıkmadan önce yapılan hazırlıktan tutun da işte geri döndüğümüzde bunun üzerine konuşmak bile o anne baba ve çocuk arasındaki ilişkiyi güçlendiren bir şey.
O zaman veli tarafında hemen şunu sorabilirim. Mesela buğdayın okuldan döndükten sonra velilerin ilk yaklaşımı şu oluyor. Bugün okulda ne yaptın? Nasıl geçti? Sana bir şey yapan oldu mu? Mutlu muydun? Mutsuz muydun diye bir sıkıştırma başlıyor çocuk. Anlatmıyor çocuk tabii ondan sonra. Ben kendi çocuğumda şunu gözlemlemeye başladım. Bir orman yürüyüşü yaptığımız zaman, genelde okuldan gelir gelmez hadi gel bir saat yürüyelim dediğimiz zaman ya da daha kısa bir süre yürüyelim dediğimiz zaman e, amiyane tabirle dökülmeye başlıyor çocuk. <laughs> Yani anlatmaya başlıyor. Bugün ne oldu biliyor musun? Artık ondan gelmeye başlıyor. Mesela bunun pedagojik açılımı sebebi ne olabilir ben bilmiyorum. Bunun bir literatürde bir yeri var mı aslında?
Hı hı. Ya şöyle biraz da aslında çocuk doğalında bunu anlatmış oluyor. Çünkü evde yapıldığında bunun sırf onu konuşmak için ya da onu merak ettiğiniz için, olanı biteni merak etmek, hani öğrenmek niyetiyle sorduğunuzu biliyor. Ama o zaten paylaşmak istediği şeyi aslında o sizin ilişkinizdeki doğalında sormuş oluyor. Çünkü siz onunla vakit geçirmek için, ona önem verdiğiniz için birlikte yürüyüşe çıkıyorsunuz. Ve çocuk orada o rahat alanı bulup aslında kendini ifade etmeyi tercih ediyor.
Hmm. Dışarıdan bakıldığında sanki kendi konfor alanının bir adım dışında gibi görünüyor ama aslında özünde.
Hı hı.
Yani daha öz bir daha doğal ortamında tabii karşınıza gelmiş oluyor.
Evet. Hı hı. Tabii bunun biraz da rutin hale gelmesiyle ilgili. Belki hiç doğaya çıkmayan biri ilk kez doğaya çıktığında çocuğun anlatacağı şey okulda yaşadıkları değildir. Ama bu hani artık yaşam pratiği haline geldiğinde o zaman anlatacak alanı daha iyi bulmuş oluyor.
Hmm. Ya ben şu kaygıyı çok görüyorum. Bir patikada yürürken yürüyemeyen, yani düz bir yol olmasına rağmen yürüyemeyen, elimi tutmak isteyen, hani bir neden diye sorduğumda bir dal var çünkü nasıl geçeceğim dalın üstünden? Yani yürüyüp geç aslında. <laughs> Yani inanılmaz bir kaygıyla gelen kitle görüyorum ben de bizim özellikle yürüyüşlerimizde. Bunun sebebi de o zaman başta bahsettiğimiz velilerin kaygısının da onlara geçebiliyor olması mı?
Evet.
Hmm.
Hı hı. Orada kaygı işte bulaşıcı hale geliyor. Orada aslında çocuk doğayla bir araya geldiğinde hani gelişimi nasıl etkiliyor dedik ya, küçük küçük baş edebileceği problemleri çözmüş oluyor. Veli burada tabii ki başlangıçta destek oluyor ama bir süre sonra çocuk da çantasını doldurduğunda baş etme konusunda o problemleri çözüyorken farklı yollar denemeye başlıyor. Orada da yaratıcılık aslında gelişmiş oluyor. Farklı problem çözme yolları deneyimliyor. Burada aslında şu da önemli. Biz belki biraz velilerin çocuğu doğayla buluşturmada bu kadar direnç göstermesinin sebeplerinden biri de doğada sanki başına bir şey gelecekmiş, çocuk zarar görecekmiş gibi düşünüyorlar.
Endişe.
Kendileri de aslında çok fazla doğayla temas halinde bulunmadığından belki böyle düşünüyor olabilirler.
Hmm. Bulunmaları mı o zaman biraz daha bunu baskılayabilir?
Hı hı.
Kendi kaygılarını nasıl baskılayabilirler o zaman?
Evet evet orada işte aslında bu belki de bir öğrenme, bir ön yargı haline geliyor. Çünkü Dışarıdan baktıklarında daha önce temas etmedilerse doğayla ya da uzun süre önce temas ettiler, çok böyle bir deneyimleri yoksa bir ön yargı haline geliyor ve ön yargıların aslında panzehiri biraz pratiktir. Bunu pratik etmeleri o kaygıyı azaltacak şey.
Hmm. Tabii ondan sonra baskılamaktan da çıkıyor artık. Yani o baskılanacak bir kaygı da kalmıyor belki ortada.
Hı hı.
Peki doğa ile harmanlanmış yaşam tarzlarının çocuk üzerinde hem yakın dönem hem de uzun dönemde, yani yetişkinlik dönemindeki etkileri nasıl gözlemlenebilir?
Hı hı.
Nasıl ifade edilebilir?
Hı hı. Şimdi şöyle kısa dönem dediğimizde aslında e, stresle baş etmek için bir kaynak oluşturuyor doğayla temas halinde olmak. Bu her zaman belki bir ormana gitmek, bir göl kenarına gitmek değil, e, doğa yürüyüşü de, de değil, hani bir parkta yürüyor olmak aslında yine orada doğayla temas halinde olmak anlamına da gelebiliyor. Ya da balkon bahçeciliği yapmak da aslında iyi gelen şeylerden biri.
Hmm.
Ee, ve kısa vadede baktığımızda stresle daha iyi baş etmiş oldukları gözlemleniyor yapılan araştırmalarda. Hatta ilginçtir ki bir beş dakikalık yürüyüş yaptırılıyor işte bir araştırmada. E, bu beş dakikalık yürüyüşü sulak alanda, ağaçlık, yeşil bir yerde yapanların benlik saygısında bir artış gözlemleniyor ve duygu durumlarında olumlu anlamda.
Hmm.
Kısa vadede belki bu etkileri gözüküyor diyebilirim. Uzun vadede aslında doğayla temas eden anne babaların çocukları da doğayla buluşturduklarında, yani çocuk büyüdüğünde daha doğa dostu olarak aslında büyümüş oluyor. Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisine baktığımızda işte en yukarıda kendini gerçekleştirmek vardır. Bu kendini gerçekleştirmekle iyi olma hali biraz birbiriyle ilişkili kavramlar. İyi olma hali dediğimiz şey aslında mental sağlıkla çok ilişkili. Mental sağlıkta daha çok zihinsel ve ruhsal durumu aslında kapsıyor. İyi olma hali biraz daha deneyimseldir, böyle somut olarak ortaya çıkmaz. Kişinin yaptığı şeylere verdiği değer, kendisine verdiği değer bununla ilişkilidir. Ve aslında doğayla dost olduğunda, çevredeki yaşamı fark ettiğinde bireyler biraz daha aslında çevreye kendisini açmış oluyor ve dönmüş oluyor. Burada da daha işte şunu düşünebiliyor günlük yaşam pratiklerinde. Daha sürdürülebilir olması için neler yapabilirim? İşte doğayla dost olmak için yaşamımı nasıl devam ettirebilirim? Burada aslında en uzun vadede galiba gezegen için iyi bir şey yapmış oluyoruz. Çünkü e, baktığınızda bir yerde bir inşaat yapmak için ağaçlar kesildiğinde ya da işte maden sahası için ağaçlar kesildiğinde oradaki aktivist bireyler çocukluktan itibaren doğa ile dost olarak büyüyen bireyler oluyor. Doğaya ihtiyacının olduğunu farkında olan bireyler oluyor.
Hmm.
Sanırım en uzun vadede etkisi de bu olabilir.
O zaman bizim çocuklar fabrika girişlerinde kendilerini kelepçeleyen tipler mi olacak ilerleyen yıllarda? <laughs>
Yani en basit anlamda günlük yaşam pratikleriyle belki bu sürece destek olacaklar.
Hmm.
Hani sadece doğaya çıkmak değil de hani doğaya çıkmak dediğinde piknik yapıp çöpünü bırakan grup olmayacak da gittiği yeri de aslında biraz daha toparlayan, temizleyen, işte plastik kullanımını azaltan bireyler olacaklar.
Peki o zaman...
Ne diyorsun baba?
<laughs> <laughs> Buğday.
<laughs>
Efendim kızcağızım. <laughs> Senden konuşuyorduk biz de. Acaba çok... Ha, araba çalışmış. Hadi git. Hadi git. <laughs> Ya şunu sormak istiyorum bir de. Çocuklarda gene çok sık gördüğüm bir gözlem bu da. Çok fazla böcek öldürmeye, daha doğrusu doğal bir hayvanı öldürmeye meyilli bir nesil var şu anda. Yani bu kendini koruma güdüsü herhalde.
Hı hı.
Çok güçlü gösteriyor kendisini. Böcek geçer geçmez tırtıl olsun, salyangoz olsun, ufak bir başka orman böceği olsun hemen üstüne basma. Onu bir şeyle ezme.
Hı hı.
Bunu o kadar fazla çocukta görüyorum ki neden yaptın diye sorduğumda, sıkıştırmadan, çok samimiyetle sorduğumda ilerleyen safhada cevap olarak şu geliyor ilk.
Hı hı.
Çünkü korkuyorum. Ya bunun sebebi yine aileden gelen kaygılar mı? Yoksa doğal bir güdü mü, savunma güdüsü mü onda da?
Hı hı. Eee, yani düşündüğümde sanki biraz öğrenilmiş bir davranış gibi de geliyor. Yani evde muhtemelen aile bir böcekle karşılaştığında bunu alıp işte balkondan bir yere işte doğaya bırakmak yerine muhtemelen öldürüyor.
Hmm.
Çocuk da bunu gördüğü için aslında doğal ortamda gördüğünde de ona zarar veriyordur. Yani böyle tahmin ediyorum. Hani net bir araştırma aklıma gelmedi. Ama orada çok fazla karşılaşmadığı için, işte o canlının ekosistemdeki yerini bilmediği için böyle davranıyor olabilir.
Bilmediği için. Bizim böcek kutumuz var mesela sıkça önerdiğimiz evde.
Hı hı.
Fix bir böcek gördüğümüz anda kutuyu üstüne kapatıp alta bir kağıt koyup götürüp doğaya bırakma üzerine kurulu.
Hı hı.
Benim yardıma da ihtiyacı geçti buğdayın. Bakıyorum kendisi yakalıyor, götürüyor, atıyor gibi.
Hı hı.
Ben de sıklıkla bunu önermeye çalışıyorum en azından bunu yaptıklarında biraz daha habitattaki yerini görebilirler diye. O zaman da ailelerin yaşam tarzlarındaki hem öğrettiği hem de öğrendiği öğrenilmiş çaresizlikler neler olabilir ve bunları nasıl aşabilirler?
Hı hı. Ya burada aslında öğrenilmiş çaresizlik dediğimizde biraz mevcut yaşam koşullarına bakmak iyi olabilir. Şimdi günümüz çocukları aslında çok yoğun, yoğun bir programları var. İşte okuldan çıkıyor zaten, işte okuldan beşte çıkıyor belki. Okuldan çıkıp kursa gidiyor. Bir kurstan çıkıp diğerine gidiyor. Oradan bir etkinliğe gidiyor. Bu yoğunluğun içerisinde aslında çocuğa biraz daha o yaratıcılığı kullanabileceği imkan belki de verilmiyor. Bunun yanında anne babalar da çok yoğun olduklarından bahsediyorlar ve çocuğa zaman ayıramadıklarından bahsediyorlar belki. Buldukları ilk fırsatta sadece o boş zaman etkinliği olarak A V M'ye gidiyorlar ya da kapalı bir oyun alanına gidiyorlar ve bu şekilde geçiyorlar.
Pratik geliyor.
Daha pratik geliyor. Ya da çocuğun önüne bir tablet, bir bilgisayar verip oyun oynamasına izin veriyorlar. Bu şekilde çocuk bir şeyle ilgileniyor en nihayetinde. Ama bu işte aslında bu döngüden çıkabilmek için neler yapılabilir? Orada biraz da günlük yaşam pratiklerini buna çevirmek iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çevrelerinde gidebilecekleri yerleri keşfetmeleri, bu buldukları fırsatlarda oralara gitmek için iyi bir fırsat olacaktır.
Hmm.
Yine bir köyleri varsa, yani köy kökenli bir aile ise belki tatillerini burada geçirmeleri güzel bir deneyim olacaktır. Çünkü sürekli bir, özellikle metropolde, büyük şehirde yaşayanlar için trafiğin içinde olan, betonun içinde olan çocuk Muhtemelen trafikteki sinirli, yorgun insanları görüyor. Ya da sabah uyanıyorken belki bir korna sesiyle uyanıyor. Ama bunun yerine orada yapacağımız şey, köye gittiğinde işte yumurtayı gidip kümesten kendisi alacak.
Hmm.
İşte sabah belki hayvanların sesiyle uyanacak. Orada sütünü içtiği hayvanı tanıyacak. Biraz daha toprakla ilişki kuracak. Doğayla arasındaki bağı da bir şekilde güçlendirmiş olacak. Yine belki biraz daha e, okul olarak baktığımızda doğayı müfredatın bir parçası haline getiren okulları tercih edebilirler. Bu da yine etkili olacaktır.
Var mı böyle okullar? Devlet okulları ve özel okullar doğayı ne kadar hakkıyla kullanabiliyor sence?
Hı hı. Ya şöyle, bu bence öğretmenin pratiğine göre değişiyor. Yani öğretmen ne kadar doğaya kendini dönüyorsa bunu da çocuğa o kadar yansıtıyor diye düşünüyorum. Biraz öğretmen inisiyatifinde ilerliyor süreç. Ya da aynı zamanda okul idaresi ve veliler bunu ne kadar destekliyor. Kademelere göre de değişecektir bu. Baktığımızda işte okul öncesi ve ilkokulda belki doğaya çok daha fazla yer ayrılıyorken ortaokulda daha çok akademik kaygılar devreye girdiğinden uygulamalı derslere ya da işte pratiklere daha az vakit ayrılıyor. Öğretmenin inisiyatifinde nasıl gelişiyor süreç? Örnek veriyorum, öğretmen bir resim öğretmeni de olsa, doğayla ilişkisi iyi ise çocukları okul bahçesinde bir dolaştırıp ya da okulun etrafında dolaştırıp doğada gördükleri materyalleri toplamasını isteyip sonrasında bunu derste kullanabilir. Bir kolaj çalışmasında ya da başlı başına onlarla bir çalışma yapılabilir. Bu önemli noktalardan biri. Ya da bir fen bilgisi öğretmeni dersi biraz daha doğada işliyor olabilir. Türkçe öğretmeni isterse çocukları alıp okulun bahçesine yakın yerdeki bir doğayla buluşturup, tabii ki okul idaresi bunu destekliyorsa, orada yaratıcı yazarlık çalışması yapacaksa doğada bir tema seçip bu tema üzerine bunu doğada sessizlikle bu çalışmayı da yaptırabilir.
Hı hı.
Öğretmenin bunu ne kadar yapmak istediği önemli.
Yok. Peki o zaman finalde şöyle bir soru sorayım sana. Genel olarak ben bir veli olarak karşına gelmiş olsam, sen de psikolojik danışmanlık olarak genel çerçevede altın öğütlerin ne olabilir? <laughs> Altın önerilerin ne olabilir bize? <laughs>
Yani şu var, bir kere çocuğu hani doğayla buluşturduğumuzda çocuğun gelişimini desteklemek için çok önemli, çok kıymetli bir iş yaptığımızı unutmamamız gerekiyor. Şöyle yapılabilir, belki hani doğayla uzak bir anne babadan bahsediyorsak orada şunlar söylenebilir. Hani pratikte neler yapılabilir kısmı. Öncelikle belki çocuğu doğaya çıkarıyorken hiç daha önce çocuk doğayla bu denli buluşmadıysa o televizyonun, e, tabletin, bilgisayarın başından kalkmakta zorlanacaktır. Çocuğu motive etmek için belki bir doğa çantası hazırlıyor olmak etkili olabilir. İşte içine belki dürbün koymak, belki büyüteç koymak, topladıkları materyalleri koymak için bir torba koymak etkili olabilir.
Hmm. Hmm.
Bu aslında biraz da bir ritüel gibi oluyor doğaya çıkmadan önce. Yine aslında orada ilişkiyi çok kıymetli kılan bir şey de var. Hep nitelikli vakit geçirmekten bahsediyoruz. Orada işte anne baba çocuk arasında birlikte deneyimledikleri bir süreç ortaya çıkıyor. Belki birlikte öğreniyorlar, belki birlikte keşfediyorlar. Bu işte aslında çok kıymetli bir yatırım.
Ki anne babalar her zaman çocuk odaklı olarak doğada olmak zorunda hissetmemeliler kendilerini. Sadece hani çocuk için bunu yapıyor gibi hissetmemeliler bence. Çünkü aile öyle bir sistem ki anne baba işte haftanın yorgunluğunu, stresini eve getirdiğinde de çocuğa bunu ne kadar yansıtmak istemeseler de yansıtabiliyorlar. Ama doğada olmak yetişkinlere de çok iyi geliyor. Anne baba ne kadar az stresli olursa bu da çocuğa o kadar olumlu yansıyacaktır.
Hmm.
Çünkü aile böyle bir sistem. O yüzden doğada olduklarında eminim bütün aile için olumlu bir süreç gidiyor olacaktır. Ee, yine yapılacak şeylerden biri belki çok doğa odaklı, hani çıkamıyoruz, bizim için çok uzak, hani çok günlük yaşamımıza yerleştiremiyoruz dedikleri şeyleri biraz daha evde nasıl yapabiliriz ya da yakın çevrede nasıl yapabiliriz, buna bakılabilir. İşte balkonda bir şey yetiştirmek, bir evde işte saksı bitkisi yetiştiriyor olmak, bunun sorumluluğunu belki çocuğa vermek etkili olabilir. Yine doğaya çıktıkları zaman topladıkları materyalleri belki evde sergilemek ve çıkamadıkları zaman da o materyallerle bir şeyler yapıyor olmak. E, çocuğun o doğayla olan ilişkisini de güçlendirecek noktalardan biridir.
Hmm. Tecrübeyi eve taşıyor aslında bir anlamda. Yakın doğanın da etkisi çok fazla o zaman.
Hı hı.
Yani evin hemen önündeki bir balkonun bile, sitenin bahçesinin bile yadsınamaz bir etkisi var o zaman.
Hı hı. Evet, o yüzden biraz oraları değerlendirmek gerekiyor.
Anladım. Peki o zaman.
Çok uzakta aramayalım.
O zaman çok teşekkür ediyoruz. Katılıp bizleri bu güzel sohbetine de bilgilendirdiğin için.
Hı hı.
Genel olarak da kısadan ise doğada kalın, doğayla kalın diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Sonraki bölümlerde tekrar görüşmek dileğiyle.